Merhaba, ben Cemal. Bugünkü eğitimimizin konusu bıçağımızı masada nasıl doğru düzgün atarız. Ustalar masada bıçak atarken değişik değişik bıçak biliyorlar. Ve bıçağı bilerken de bıçağı köreltiyorlar. İyi bir usta, kaliteli bir usta bıçağı masada atmasından belli olur. Biz ustalarımızdan böyle yetiştik, böyle gördük, böyle öğrendik. Birinci masada atmamız koldandır. İkinci masada atmamız bilektendir. Üçüncü masada atmamız omuzdandır. Tek tek bunu göstereceğim ve kullanacağımız bıçakların özelliklerini anlatacağım. Bir, elimizde bir 20 santime yakın, 20-25 santime yakın bir bıçak var. Dana boğazlama bıçağımızdır bu. Sadece danayı boğazlarken kullanırız. Elimizde bir 30-35 santim uzunluğunda bir bıçağımız var. Dana kuşbaşı, stroganoff, dana şiş, bunları yapmamızda daha uygun bir bıçaktır. Elimizde bir bıçağımız var şöyle kavisli. Biz bunu dışarılarda kullanıyoruz. Almanya'da, Hollanda'da ve Kuveyt'te ve Dubai'de bu bıçaklar daha kullanılmıştır. Türkiye'de bu bıçaklar fazla kullanılmıyor. Bu bıçakları biz Dallas, Pirzola, T-bone Steak ve Bonflex steak'te kullanıyoruz. Neden bunu kullanıyoruz? Keserken biraz daha kavis verdiği için, daha rahat hareket etmesi için. Şu elimdeki bıçak dana kemiksiz bıçağı, dana kaburga bıçağı, dana but soyma bıçağı, dana kol bıçağı. Biraz geniştir, ucu sivridir. Buradan başlar, buraya doğru gelirken ucu sivrilenir. Bıçağı elimizi aldığımızda bileğimizi kavrar ve bileğimizi daha rahat hareket ettirmek için kullanırız. Şu elimdeki bıçak çok kaliteli bir bıçak. Çok kaliteli bir bıçak elimdeki bıçak. Bu bıçağı biz kullanırken kuzu kaburgası, sadece kuzu kaburgasını soyarken, kemiksiz yaparken, pirzola işlerken, pirzola kemiksiz yaparken kullandığımız bıçak. Şu bıçak, elimdeki bıçak dana derisini ayırırken, kuzu derisini yüzerken kullandığımız bıçağımız. Şu gördüğümüz bıçak sadece ve sadece kuzu kemiksizi. Kuzu butu, kuzu kolu kemiksiz yapmamız için. Neden diyeceksiniz? Bu küçüktür. 6-7 santimdir bıçağın uzunluğu veya 7 santimdir. Avucumuzu iyi kavrar. Bileğimizin içinde eti soyarken bileğimiz iyi oynaması içindir.
Şu masadımız German diş açma masadıdır. Dişleri biraz daha kalındır. Bıçağımız eğer körelmişse bıçağımızı biz kasap bıçağımızı alıp da bıçak bileciye ayda bir 15 günde bir götürmemize gerek yok. Önce bu bıçağı bu masadımızla bıçağımızın ağzını açarız. Bu bıçak açma masadıdır. Şu masadımız German bir masadımız. İnce dişlidir. Bıçağımızı açtığımız masadı buna vururuz ve bıçağımız keskinler. Ve bıçağımızın ömrü 3 ayda bitecek bıçak en az 6-7 ayda veya bir senede biter. Şimdi ben masat atmasını göstereceğim size. Önce koldan atacağız. Bizim bu Türkiye'deki kasaplarımızın yapmış olduğu masat atma sanat dedikleri bu. Bıçağı atarken hem masada direkt atıyor, sert atıyor ve bıçağımızın uç tarafını kırıyor. Bakın şu uç tarafını kırıyor. Atıyorum, başlıyoruz. Başlıyoruz. Sadece bu koldan. Bu koldan. Bu da bilekten attığımız masat. Hiç kolumuz sabittir. Kolumuz sabittir. Sadece bilek. Sadece bilek. Ve elimiz, bakarsanız şöyle bakın göstereyim. Elimiz direkt burada. Masada atarken birinci masada attık. Bakın buradan gösteriyorum. Birinci masada attık. Döndük. İkinciyi attık. Döndük. Elimiz yine burada. Neden elimiz burada arkadaşlar? Bir masada gelirken bıçak masada direkt sert gelmesin diye. Önce elimize gelsin ki elimizden kaysın. Bakın aynı şekilde. Evet. Üçüncü masat atma şeyimizi bu bizim ustalarımızın bize öğrettiği mesleğin olmazsa olmaz kurallarından bir tanesidir. Omuzdan masat atma. Şimdiki ustalarımız hazıra, rahata ve bıçağı nasıl masa atacağını yeter ki öyle çat çat etsin, tamam ben ustayım diyor çıkıyor. Ustalık öyle kolay değil. Ben bu mesleğe 33 yıl verdim. 33 yıl emeğim var. Ve Türkiye'de yetiştirdiğim usta sayısı 3000'in üstünde. Ve yetiştirdiğim ustalarım, yetiştirdiğim elemanlarıma hepsine saygı duyarım. Ve öncelikle iyi bir kasap olması için en az 2 ay, 3 ay usta elemanlarımı masat vurmasını öğretirim. Bakın bu da koldan attığımız, direkt omuzdan attığımız masat. Bakın atıyorum. Sadece omuzum çalışacak. Sese bakın. Bir tek, iki düz. Bir tek, iki düz. Bakın. Bir tek, iki düz. Bir tek atıyoruz. Bir tek. Bakın bir tek aynı şekilde. Bir tek, iki düz. Bir tek, iki düz. Bakın sese duyun.
Evet. Bu eğitimde de biz ustalarımıza et soymayı değil, eti işlemeyi değil, etin hangi eti hangi yemekte kullanılmasını değil. Öncelikle biz kasaplar olarak önce masat vurmasını öğreneceğiz. Biz masat vurmasını bilmeyen kasaplar kasap olamaz. Bir berber nasıl makasın kullanmasını iyi biliyor? Bir aşçı tavasını nasıl sallıyor? İyi bir kasap da masat vurmasından belli olur arkadaşlar. Eğitimimiz bu kadardır. Ben Cemal Usta olarak hepinize teşekkür ediyorum.